Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saçımızı nasıl kolay tararız onu göstereceğim. Arkadaşlar nasıl desem, biliyorsunuz saçlarımız çok narin, incecik, böyle nasıl desem ipek gibi ve hemen dolaşıyor, yıpranıyor. Ve bunların şampuanlara bağlı olduğunu düşünüyoruz ama aslında yanılıyoruz. Şimdi sizlere yıpranmış saçımızı nasıl kolay tarayacağız? Öncelikle evde saç spreyiniz varsa bir kere o çok önemli. Saç, öncelikle saçınızı taramadan önce sap, saç spreyini hemen saçınıza uygulayın. Ama eğer evde saç spreyi yoksa azıcık suyla, bakın çok az bir suyla saçınızı nemlendirin. Böyle nemlendirin. Çok değil. Az. Sonra nemlendirdik. Saçımızı ikiye ayırıyoruz. Ayırdık. Saçımızı taramaya başlıyoruz. Bakın ne kadar çabuk iniyor. Gördünüz. Çok kolay. İşte bu. Aynen. Öbür saçımı da tarıyorum. Şöyle ikiye ayırdım ya. Bir saçımı tarıyorum, bir saçımı tarıyorum. Onu da hemen. Evet. Ben saçımı yandan at kuyruğu yapmak istiyorum. Hemen saçımı, sol saçımı sağına alıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle tarıyorum. Bunu hemen şöyle kulağımın arkasına koyuyorum. Bu arada arkadaşlar ben kanalımı yeni kurdum. Ee, bu benim ilk videom. İlk videomda saçımızla ilgili bir şey olsun dedim. Video içeriklerimiz şöyle olacak. Ee, videomuzda bilgiler edineceğiz. Slime yapacağız. Oyunlar oynayacağız. Yeni oyunlar oynayacağız. Ee, yani her şey dahil videomuzda. Yoğun tam bir içerik belirlemedim. Evet. Aynen. Böyle yaptık. Şimdi hemen saçımı düz tutuyorum. Hemen tarıyorum. Evet. Tuttum. Evet. Saçımı şekilde Evet. Au. Bir türlü bağlayamadım. Uy, dı, dı, dı. Eh, oldu. <laughs> Aynen. Şimdi bunu da şöyle sıkalım. Şöyle yapalım. Oldu arkadaşlar. Saçımızı da yaptık. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videomu beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.